Kara düzen e, hareket eden, kitleselleşemeyen Nazizm gibi ve iktidar olmayan, yani bir devlet yönetmeyen e, küçük radikal, ırkçı, beyaz üstünlükçü gruplar. Toplumsal sorunları doğrudan ırkçı bazı çözümlerle eşleştirip buna ilişkin radikal çıkışlar yapan her örgüt artık neonazi olarak anılmaya başladı. Dünyanın her ülkesinde neonazi diyebileceğimiz e, politik olarak aşırı sağcı ırkçı yapılanmalar var. Japon Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi var mesela. Hani Rusya'da da var neonazi yapılar. Amerika'da ırkçı yapılar var. Afrika'da bile neonazi yapılar var. Çok küçük olsa da gamalı haç takıp şey var. Yahudi neonazi örgütler de var. Türkiye'de zaten neonazi bir yapılanmaya ihtiyaç olmadığını da söyleyebiliriz. Çünkü Türkiye'nin aşırı sağ alanı zaten çok dolu.
Herkese merhabalar. Gazeteci Erkin Öncan'la birlikteyiz. Merhabalar hocam.
Merhabalar, çok teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bugün neonazizm konuşacağız. Dünyada da trend ideolojilerden bir tanesi. Herkesin tartıştığı ideolojilerden bir tanesi. Neonazizmle nazizm arasındaki fark nedir hocam?
Ya kısaca şöyle özetleyebiliriz. Şimdi bir nazizm ideolojisi Almanya'da iktidara geldi. Daha sonra Sovyetler Birliği'nin de e, dahil olduğu bir süreç sonucunda yenildi, bitti gitti. Ama bu neonazi ideoloji aslında belirli ideolojik temellere oturuyordu Avrupa'da. Bunlar kabaca saymak gerekirse beyaz üstünlükçülük bir yeriyle, bir yeriyle Yahudi düşmanlığı, bir yeriyle orada dönemin hakim sınıflarının hedeflediği bazı yeniden alt üst oluşlar meselesi hikayelerinde bir iktidar durumu yaşandı. Nazizmin iktidarı yenilgiye uğratıldıktan sonra Naziler yargılandı ve çoğunluğu yargılanarak işte tarihin çöplüğüne atıldı klişe tabirle. Daha sonra neonazi hareketler aslında Nazizmin yenilgisinden çok kısa süre sonra yeniden doğmaya başladı. Şimdi birkaç parçaya ayırmak lazım neonazizmi. Bunların bizim bildiğimiz tarihsel anlamdaki Nazizm'den farkı, birincisi iktidarda olmamaları. Bu önemli bir veri çünkü iktidarda olmayan çok radikal talepleri bulunan ırkçı örgütler bir yerden sonra aslında diğer başka güçlerin işine yarayan konumlara oturabiliyorlar. İkincisi bir dünya savaşının sona ermiş olduğu bir iklimde çıkan neonazi hareketler. Bunların da Nazizm'den farkları Avrupa'nın İkinci Dünya Savaşı'nda yaşadığı o büyük e, siyasi ve ekonomik yıkımdan doğan bir uç olarak da nitelendiriliyor kimi zaman. Dolayısıyla neonazi örgütlerin bildiğimiz anlamda Nazizm'den farkı iktidar olmamaları ve e, küçük grupçuklar halinde olmaları, askeri bir yapıya sahip olmamaları, silahlı olmaları bunu değiştirmiyor. Yani aslında daha çok kara düzen hareket eden, kitleselleşemeyen Nazizm gibi ve iktidar olmayan, yani bir devlet yönetmeyen Küçük radikal, ırkçı, beyaz üstünlükçü gruplar. Tabii bu ama neonazizmi de dediğim gibi birden fazla evreye ayırmak lazım. Avrupa'da, Almanya'da gördüğümüz neonazizm Yahudi düşmanı, ırkçı, beyaz üstünlükçü bir ideoloji. Ama ırkçı ideolojiler dünyanın her yerinde vardı. Ama Nazi iktidarının parlayıp söndüğü o tarihsel aralıktan sonra Nazi iktidarının öne sürdüğü argümanlar dünyanın geri kalanındaki ırkçı yapılanmalar tarafından da hızla benimsendi. Yani dünyanın her ülkesinde neonazi diyebileceğimiz e, politik olarak aşırı sağcı ırkçı yapılanmalar var. Japon Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi var mesela. Hani Rusya'da da var neonazi yapılar. Amerika'da ırkçı yapılar var. Afrika'da bile neonazi yapılar var. Çok küçük olsa da gamalı haç takıp şey var. Yahudi neonazi örgütler de var. Bunların belli kısmı artık karikatür. Yani burada Türkiye'de çok genel bir tabirle öfkeli gençlerden oluşan gruplardan da bunlar bir araya gelebiliyorlar. Ama nihayetinde Nazilerin iktidarından sonra ırkçı çıkışlarda bulunan ve toplumsal sorunları doğrudan ırkçı bazı çözümlerle eşleştirip buna ilişkin radikal çıkışlar yapan her örgüt artık neonazi olarak anılmaya başladı. Tabii Avrupa'daki neonazizmle diğer ülkeler arasındaki neonazizm arasında fark olduğu gibi eski Sovyet coğrafyasında ortaya çıkan neonazi hareketlerle Avrupa'nın geri kalanında ve Amerika'da ortaya çıkan neonazi hareketler arasında da fark var. Bence buradan gidelim çünkü artık günümüzde en aktif olanları şimdi Avrupa'da, Afrika'dakiler, Asya'dakiler falan karikatür. Yani toplumsal böyle örgütsel bir şeyleri de yok ama Avrupa'dakiler güçlü. Şimdi Avrupa'da da bir aşırı sağ eğilim yükseliyor. Ülkeler işte İtalya en son Hollanda olduğu, Hollanda örneğinde olduğu gibi. Bir de neonazi örgütlerin radikal çıkışları yapılıyor. Şimdi Avrupa'daki neonazi örgütler belirli bir işleve sahip aslında Avrupa hakim sınıfları, o Avrupa'yı yöneten elitler açısından kabaca ifade etmek gerekirse. Bu işlev biraz ölümü gösterip sıtmaya razı etme olarak yansıyor Avrupa siyasetine. En azından benim bugüne kadar medyadaki tartışmalardan gördüğüm kadarıyla. Çünkü Avrupa'da ya aşırı sağcı yönelimler, ideolojiler iktidara geliyor ya da işte neoliberal, daha böyle sol dedikleri ama soldan bambaşka bir şey olan Amerikan yanlısı veya Batı üstünlükçü iktidarlar süreçlerini işlettiğini görüyoruz. Şimdi dolayısıyla Sovyet coğrafyasını hariç tutarsak Avrupa ülkelerindeki neonaziler biraz aslında bakın bunlar var. Dolayısıyla bu işte buradaki düzeni devam ettirelimin önemli bir aracı oluyor. Bu çok özellikle yine medya bu açıdan çok kullanılıyor. En ufak bir neonazi hareketi olsa, ırkçı hareketi olsa bile bunu Avrupalı basın organları üç kişiden oluşan bir yapıyı bile günlerce böyle bir dosya olarak işleyebiliyorlar. Bu birinci veri, Nazilerin Avrupa hakim sınıfları açısından işlevine dair. Şimdi Sovyet coğrafyasındaki neonazi hareketler de doğrudan antikomünist bir yapıya sahip. Şimdi Avrupa'daki neonaziler Daha çok düzen karşıtı, kara düzen ilerleyen, ne düşündüğünü aslında çok da bilmeyen ve yer yer okul saldırıları, toplu katliamlar gibi çıkışlar yapan ruh hastası militanlara sahip yapılanmalar. Ama eski Sovyet coğrafyasındaki neonazi yapılar antikomünist ve günümüzde Rusya'ya da karşı olan yapılar ve doğrudan Amerika'nın veya Avrupa'nın kendi ülkelerinde olsa ömür boyu hapisten çıkarmayacağı ama Sovyet coğrafyasında olduğu için yardımda bulunduğu neonazi yapılar. Şimdi böyle bir farkı var. Dolayısıyla şöyle bir sonuca varabiliyoruz. Neonazi veya neonazi ideolojisi, neonazizm ideolojisi Avrupa'daki istikrarsızlık korkusunun biraz cisimleşmiş hali. Çünkü Avrupa'nın zaten böyle bir geçmişi var. Böyle bir Avrupa halklarının veya Avrupa siyasetinin travması var diyelim e, popüler tabirle. Dolayısıyla aşırı sağ ve neonazizme ilişkin bir neonazizmi gösterip İtalya'daki Meloni hükümetine razı ediyorlar İtalya'da. Veya Avrupa halklarının çeşitli taleplerini karşılayabilecek uçların önünün kesilmesi için de neonazizmi gösteriyorlar. Bugün hatta Rusya'da Rusya'ya karşı yürütülen bu kampanyada Avrupa'daki aşırı sağın ve neonazi örgütlerin Rusya ile bağlantılı olduğunu da iddia ediyorlar. İkili bir işlevi var yani.
Kimi neonazi <clears throat> siyasi partilerin oy oranlarının da arttığını görüyoruz.
Evet.
Hiç iktidara alma ihtimalleri de yok mu? Sadece ikinci bir işlevlerim var.
Yani şöyle, talepleri açısından önerdikleri veya özlem duyduğu, duyduklarını ifade ettikleri toplum açısından bence ihtimal yok. Yani bir Hollanda'da Wilders iktidarı çok yeni yaşandı bu. Yani aşırı sağcı ama nazi değil. E, Nazizme karşı işte belki de açıklamaları var. Veya İtalya'da iktidara gelen Meloni, Almanya'da güç kazanan aşırı sağcı partiler. Bunlar neonazizmi veya nazizmi, Nazi Almanyası'nı hiçbir şekilde ağızlarına almayan aşırı sağ yapılar. Bunlar daha ılımlı görünen versiyonu diyebiliriz. Şimdi burada şöyle bir ayrım da var. Avrupa'daki neonaziler bir kaos tarif ediyorlar ideolojik olarak. Şimdi bu bütün o saldırılarda, Yeni Zelanda saldırısını hatırlarsınız. Orada saldırganın yayınladığı bir manifestoda yani karma karışık bir kaos toplumu hayal ediyor. Ve bütün onun militan arkadaşları da bu şekilde. Ama Avrupa'da iktidara geldiğini gördüğümüz aşırı sağ yapılar aslında Avrupa halklarının güven, istikrar, ekonomik düzelme taleplerini karşılama iddiasıyla iktidara geliyorlar. Yani böyle bir fark var. Neonazi örgütler her zaman daha radikal kaldı Avrupa siyasetinde. Şimdi aşırı sağ iktidara geliyor ama o iktidarda iktidara gelirken kullandığı argümanlar Avrupa'daki neonazi örgütlerin argümanlarıyla çok farklı. Avrupalılar işte göçmenlerin hepsini süreceğiz diyor. Aşırı sağcılar da diyor ama neonaziler öldüreceğiz diyor. Veya ne bileyim aşırı sağcı parti bugün Hollanda'da iktidara gelen, biz Ukrayna'ya yardımları keseceğiz çünkü bizim ülkemizin ekonomisini etkiliyor diyor.
Ama atıyorum Polonya'daki neonaziler Rusya'ya karşı ne var ne yok savaşmak gerektiğini söylüyor gibi bir ayrımı var. Dolayısıyla aşırı sağ yaygın partilerin iktidara gelmesinin sebebi aslında biraz da Avrupa hakim sınıflarının Avrupa halkına yaşattıkları ekonomik istikrarsızlık, göç problemi ve benzeri, işte Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna'ya verilen desteklerin kapatılması. Şöyle bir örnek var. Bugün Polonya ve Macaristan'da kamyoncular Ukrayna sınırını kapattılar. Çünkü Ukraynalı kamyonculara iltimas tanınıyor, ayrıcalık tanınıyor diye. Bu kamyoncuların hepsi Polonya'da kimi aşırı sağ yapılanmalara mensup ve milliyetçi insanlar. Aşırı sağcı insanlar hatta. Ama Polonya'daki, Litvanya'daki, Estonya'daki neonazi gruplar Ukrayna'ya savaşmaya gidiyor Rusya'ya karşı. Böyle bir farkları var. Özetle.
Şeyde de Avrupa'nın da birçok yerindeki neonaziler Ukrayna'ya savaşmaya gidiyorlar.
Hı hı. Tabii tabii ya o
Öncü, öncelikli talepleri çok farklı birbirlerinden ama bunları birleştiren ne peki?
tabii tabii talepleri çok farklı. Neonazi
Ukrayna'da şeyi neonazi merkezi haline getiren? Ukrayna'yı.
ya aslında onun çok uzun bir geçmişi var Ukrayna'da neonazizm meselesinin. Şimdi Ukrayna'da aşırı sağ artık tarihinden midir nedir bilmiyorum. Nazilerden de önce Yahudi pogromları yapmaya başlamıştı Ukraynalı aşırı sağcılar. Mesela bugün Ukraynalı aşırı sağın veya Ukrayna devletinin en önemli ulusal liderlerinden biri var, Simon Petlura diye. Bu adam bin dokuz yüz on yedi yirmi yılları arasında daha Naziler hiç ortada yokken otuz beş kırk bin Yahudi'yi birkaç pogromda öldürdüğü söyleniyor. Şimdi Ukrayna'nın zaten böyle bir ırkçı geçmişi var. Özellikle antisemitist düzlemde düşüneceksek. Çünkü Ukrayna'da aslında yoğun bir Yahudi nüfusu da vardı. Ama bir cihatçı gibi, hani cihatçıların merkezi gibi Orta Doğu'yu düşünürsek Avrupa'daki neonazizmin merkezi de Ukrayna oldu. Bunun sebebi de şu: Ukrayna'da Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bu bin dokuz yüz onlarda var olan ve Sovyetler Birliği döneminde ezilen tüm o aşırı sağcı yapılar pıtrak gibi yeniden çoğalmaya başladılar. Ve bunlar bir ulusal kimlik arayışına girdiler. Yani şimdi ulusal kimlik arayışı var, ulusal kimlik arayışı var yani. Bir tanesi hani tarihinden bir tarihsel figür bulabiliyor, Venezuelalıların Bolivar'ı gibi. Ama Ukraynalıların bütün tarihsel figürleri aşırı sağcı figürler bin dokuz yüz onlardan itibaren. Ve Ukrayna'da bir Maydan olayları yaşandı iki bin on dört yılında ve bu olayların ardından bütün Ukrayna'da ne kadar aşırı sağcı Ukrayna tarihinde figür varsa hepsi Ukrayna'nın ulusal kahramanı ilan edildi. Az önce saydığım Simon Petlura, Dimitri Dontsov vardır mesela. O isim bayağı hani teorisyenidir Ukrayna'daki aşırı sağın. Mussolini'nin kitabını ilk Ukraynaca'ya çeviren bir gazeteci vesaire falan. Ve ünlü Stepan Bandera var. Şimdi Bandera Avrupa'nın geri kalanı için de, geri kalanındaki aşırı sağcı gruplar için de önemli bir figür. Çünkü Bandera doğrudan Nazilerle işbirliği yaptı. İkinci Dünya Savaşı bitince Avrupa'ya kaçtı. Uzun süre Almanya'da yaşadı. Sovyetlere karşı onu kullanmaya devam etti Amerika. Ve e, Avrupa'daki önemli aşırı sağ gruplarla sürekli temas halinde oldu.
Ve Bandera'nın takipçileri olan Ukrayna'daki gruplar da bugün iktidarda sayılır neredeyse. En güçlü grup Azov Taburu dediğimiz grup iktidarda şu anda. İktidarın çok önemli bir müttefiği konumunda Ukrayna'da. Ve Ukrayna'da e, neonazilerin o aşırıcı, o kaotik dünya e, özlemini kaşıyacak, bunları tatmin edecek çok önemli bir şey var. Nedir? Çatışma var. Dolayısıyla bugün Avrupa'da çoğu neonazi militanın Ukrayna'ya gittiğini, Amerika'dan da hatta orada işte bir süre çatışmalara katılıp eğitim alıp ülkesine geri döndüğünü biliyoruz. Belarus da aynı şekilde. Belarus'taki aşırı sağcı muhalefette sürekli sınır komşusu da oldukları için Ukrayna'ya giderler. Orada bir nevi işte hacca gider gibi neredeyse orada eğitimlerini alırlar. İdeolojik ve pratik eğitimlerden bahsediyoruz burada ve geri dönerler. Böyle bir ikilik var ve Sovyet coğrafyasındaki neonazi yapılanmaların en önemli özelliği de antikomünist olmaları ve bu uğurda geriye dönüp tarihlerine bakıp tarihlerindeki aşırı sağcı, nazi veya ırkçı figürleri öne çıkarıyor olmaları.
Peki bu militanların Ukrayna'ya gidip geri dönmesi Avrupa ülkeleri içinde bir tehdit oluşturmaz mı gelecekte?
Tabii ki de oluşturur. Şimdi unuttum, Avrupa'da bir okul saldırısı yaşanmıştı. O okul saldırısının faillerinden biri Hollandalı. Zaten Ukrayna'da eğitim görüp gelen bir kişiydi. Belarus'un en ünlü aşırı sağcı figürlerinden, daha sonra Belarus tarafından bu gözaltına alındı. O da aynı şekilde Ukrayna'da Lenin heykelini yıkanlar arasındaydı. Aynı şekilde Almanya'da neonazi yapılanmalarına ve İtalya'da geçtiğimiz sene önemli operasyonlar düzenlendi. Hatta İtalya'da neonazilere karşı yapılan operasyonda evlerinde yapılan aramalarda silahların yanında Ukraynalı neonazilere ait çok sayıda kitap, simge, bayrak vesaire bulundu. Şimdilik Avrupa ülkeleri bu duruma ses çıkarmıyor. Çünkü iş öyle hani göz göre göre bir karşı propaganda yapıldı ki bu neonaziler konusunda. Doğrudan Alman basını Azov taburunun, yani bu savaş çıkana kadar Azov taburunun neredeyse reklamını yaptı. Azov taburundan figürlerin insan hikayeleri anlatıldı. Ne yapıyor bunlar, ne ediyorlar, işte bu kim gibi böyle hani bayağı P R'ını yaptılar. İngiliz basını da aynı şekilde. Amerikan basını zaten en başına itibaren örneğin silahlı Azov taburunu bayağı böyle işte Rusya işgaline direnen militanlar olarak açık seçik doğrudan bu ifadelerle pazarladı. E bunlar yeni mi neonazi oldular? Hayır, her zaman neonazilerdi. Demek ki Avrupa hakim sınıflarının Avrupa'da istikrarsızlık olarak bir korku olarak gösterdikleri neonazizm, mesele namlular Rusya'ya karşı çevrilince doğrudan kullandıkları işlerine gelen bir işleve sahip olmaya başladılar. Bugün bile NATO'nun özellikle Ukrayna'ya yolladığı silahlar öncelikle Azov taburuna gider. Bunların dağıtımı, organizasyonu Azov taburu tarafından planlanır ve bunların önemli bir kısmı Deep Web'de falan satılıyor bu arada, satışa çıkarıldı. Ve bu Azov taburunun kurucusu da iki bin altı yılında yanlış hatırlamıyorsam Lenin heykelini patlatmaktan ötürü hapse girip çıkan, sonra parlamenter olan böyle gerçek anlamda ruh hastası tipler.
Peki Türkiye'ye gelirsek, Türkiye'de de Hitler hayranı çok büyük de olmasa küçük şeyler var, e, gruplar var.
Hı hı. Evet.
Ya da bunların bir kısmı Türk üstünlükçü, bir kısmı ise e, evet, bir kısmı ise İslamcılıktan, Yahudi düşmanlığından gelen bir e, Hitler hayranı var, hayranlığı var.
Hı hı. Tengrici falan böyle şeyleri var. Hı hı.
Bu da bu bahsettiğiniz karikatür Asya tipi neonazizme mi benziyor yoksa daha başka bir yapı var mı burada da?
Yani Türkiye'deki daha çok hani daha gariban bir neonazi yapılanması var Türkiye'de. Ben çünkü bunları çok araştırdım. Yani e, çok çeşitli gruplar var. Ben bir ara hatta bununla ilgili e, bayağı yoğunlaştım. Önemli böyle bir şeyler, e, haber falan çıkarırım diye düşündüm ama yaşları çok küçük özellikle bunların ve Telegram üzerinden örgütleniyorlar daha çok. Yani bütün o Telegram gruplarına girdim zaten ben. Hepsine baktım, araştırdım. Yani yaşları çok küçük, çok genç bunlar. Hani <laughs> dolayısıyla Türkiye'de çok öyle kale alınacak, kayda değer bir e, neonazilik anlamında bir örgütlenme yok. Yani Türkiye'de e, daha böyle aşırı sağ, toplumu tehdit edecek düzeyde ya da bir silahlı organizasyona girecek düzeyde bir aşırı sağdan bahsediyorsak bu zaten her zaman ülkücü komandolar oldu, ülkücü mafya oldu. Yani bu, bu tür neonazi örgütler e, Türkiye'de bazıları İstanbul ve İzmir'de yoğunlaşıyorlar bu arada ve ilginç bir şekilde daha çok doğu kısımlarımızda ülkenin Adana'da yoğunlaşan e, çeşitli gruplar var. Hani ama bunlar sadece kendi aralarında konuşan, hiçbir şekilde faaliyete girmeyen, en fazla geçen sanırım ya iki bin yirmi ikide ya iki bin yirmi birde birkaç e, göçmene fiziksel saldırıda bulunan gruplardı. Onun dışında Türkiye'de zaten neonazi bir yapılanmaya ihtiyaç olmadığını da söyleyebiliriz. Çünkü Türkiye'nin aşırı sağ alanı zaten çok dolu yani. Kimi ararsanız var orada silahlı bir mücadele şey açısından, rota açısından.
Çok teşekkürler hocam. Çok bilgilendirici bir program oldu.
Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.